Kadi sağda yaxşı görür Romero'nı, Jaime Romer'a. Romer'a özü de Cermin Meydacası'na daxil ola bilər. Belə de olur, uzağdan kapıya zərbə. Yaxın güncü nişan almışdı Jaime Romer'a. Pelmar bu da səhv yol verdi. Ve indi bu eksi cümle ne kazanacağını görəsən. Zobir, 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 Zobir yok, yo. Karagaraev, yeniden Zubir, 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 Zubir Romano'ya, he Romano, he Helmi. Tabanla bu ötürme Abbas Hüseynova, Abbas Gözdemir'den maçımız devam edilir. Vatçı'nın zerbesi top kapıdan yan geçti. Tehlikeli olabilir. Şartı Mehmet Aliyev, indi ise Patrik Andrade. Patrik Andrade, Andrade kapıya zerbeliver! Lindner! Lindner topu tuttu. Kade! Ramiz Şeydaev! Ramiz Şeydaev! Ramiz Şeydaev! Kapıya zerbeliver Šimić! Kapı Lindner! Lindner! Bu topu kaydırdı. Kabral, Kabral, Şahruddin Mehmet Aliyev. Bravo, bravo Şahruddin. Abbas Zeynev ile oynuyor. Abbas, ötürmesi, kapıya zarbe. Kapçı inler. İnanılmaz bir vaziyet. Bu nece gol olmadı. Ve bu da son. Grupun favoritiyle oyunda bir hal kazandık.